S S S S selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Evet, uzun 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 zamandır gelmiyordu. Uzun uzun dediğim yani iki gün, üç, üç gün falan. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, bugün hmm, Murder Mystery'de katil olacağım. Katil. Böyle bir, böyle bir katil olacağım. Katil, katil. Neyse, katil olalım biz. Katil olmaya bakalım ya da şerif olacağım. Şerif. Şerif. Avukat olacağım, avukat. Ben avukat olacağım. Avukat. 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 Avukat olacağım ben, avukat. Arkişim, ben senin kafana böyle bir oturayım mı? Otur, oturmayayım, tamam. <laughs> Dur oturacağım. Dur, dur, dur. Oturmam lazım. Oturmam lazım. Yoksa hevesim kursağımda kalır. Hevesim kursağımda kalırsa murder olsam seni hep öldürürüm bak ha. Hı. Bak uyursam sakın şey yapma ha, ben indirme. Bang. Lan niye indirdin beni? Dur şimdi sana bir tane şaplak atayım da gör bakayım bir tane. Dışk. Neyse güldüm. Neyse hadi bay bay. Evet arkadaşlar, ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Neden? Ee, bakın şimdi. Ben bu maçta murder olsam like atın. Olmasam yine like atın, tamam mı? Hadi bakalım. Başlasın. Ya faktör kötü ya. Gelin ya. Bir, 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 bir buraya gelin ya. Bir fak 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 faka duruya gelmeyin ya. Fak fak dur. Karşıyım. Bakın sizin içinizden birisi katil olacak ha. Ben kaçar. Ben savaşa katılmayacağım. İşte siyah ekran gelmesin ya. Keşke bir de hmm, şey olsaydım yani. Neyse işte Mers Mercers olsaydım. Mercers. İşte Murder. Ee, evet. Fırının içinde ekmek pişirme challenge. Dur gir, gir fırının içine. Gir. Girmiyor. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Pro Pan, işte e, Noob Panda'nın Pro Panda diye şey tabi. Heron Papi'nin kanalında tabi hmm, artık geçti o devir. Heron, Heron Papi'nin kanalında e, şeydi ya, bir keresinde Legend Pro Panda, hani Pro bir adı kişi vardı ya, çocuk hani şey bilmiyorum işte e, orada Murder Mystery oynuyorlardı. Böyle turuncu giyinmiş falan bir çocuk vardı ya. E, Heron Papi ölmüştü. Şeyde merdivenin arkasına saklanmıştı. Noob Panda, ben ona Noob Panda diyorum. Noob Panda. Eskiden öyle diyordum. Hala öyle Noob.
Hiç değişmemiş biliyor musunuz? Bir kez girdim baktım. Ama <laughs> ya ilk can beni buluyorlar ya. Bir, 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 beni buluyor ya ya. Ben karakterimi noob yapacağım arkadaşlar. Tabii öyle bir şey olmayacak. Ee, diğer maçta görüşürüz. E burada like atıp abone olmayı ve bildirimleri atmayı, açmayı unutmayın. Like butonunu kırın ha. Evet. Ne yapıyoruz? <laughs> Videomuza devam ediyoruz. Ya ama ofisi niye seçiyorsunuz? Ben onu hiç sevmiyorum ki. Uf. Arkadaşlar ee, hmm, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz siz de? Hmm, bu arada innocent oldum. Aynen. Nereden biliyorum ama arkadaşlar ha. Bir de murder olmuş. Evet arkadaşlar. Hmm, erkekler tuvaletine girelim. Burada bir şey var mı abi? Vallahi ben oyunu bırakacağım. Ya niye beni buluyorsunuz? Niye? Arkadaşlar bu videodan birkaç video daha sonra belki ama belki sadece katil ya da şerif olduğum anlar koyabilirim. Ama çok uzun sürüyor diyorlar YouTuber'lar. Yani ben YouTuber sayılmam yani. Sadece böyle eğlencesine video çeken birisiyim. Yani abi ileride inşallah on bin abone falan, beş, beş yüz abone falan oluruz. Biz de YouTuber'lar değerine çıkarız diyorum. Ee, Frog V M yazmışım. For, Forgive. Forgive me yazmışım. Forgive me. Evet. Hop. Ay dur. Dur, dur. Şuraya, şuraya gidelim. Hop. Hop. Şuraya gidelim. Hop. Ben manzara izliyorum. Senin üstüne şey yapacağım. Evet. Kral burada baba. Asıl kral burada. Aynen. Evet. Kral burada. Kral burada geri döndü. Kral burada geri döndü.
Hmm, bitti. Evet arkadaşlar. Hmm, hmm, otuz dört O diyor. Bu kırk iki level aynen. Ben kırk levelim bu arada. Bunu, bunu seçin, gelin gelin. Hı, sen de seç. Seç ya, seç ya. üç olsun ama orası bayağı bir fazla doldu ya. Benim üstüme çıkmayın. Benim üstüme çıkmayın. Benim üstüme çıkmayın. Benim üstüme çıkmayın. Ben sizin üstüne çıkmayın. Hadi bakalım. Yo yo baba. Ee, Innocent. Innocent. Nasıl tahmin ediyorum? Bu sefer arkadaşlar iyi oynamaya çalışıyorum. Diğerlerinde Allah. Allah. Oh. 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 Arkadaşlar bu sefer iyi oynayacağım dediğim anda öldüm ya. Dediğim anda ölünür mü? Of. Hala ofisi seçiyor. Salak mısınız? Ya ben gidiyorum, oyunu bıraktım ya ben ya. Of. Adamlar bir dört beş maçtır beni şey yapıyorlar. Zaten videonun tamamı dört beş maç. Delireceğim ya. Of. Ya abi bakın ya, bir tane beni öldürmeyin. Tabii kaçak oynamayı sevmediğim için fırsatlı fırsat murderlara. Of. Of. Ben kaçak oynamam arkadaşlar yani. Hmm, bilmiyorsunuzdur. Ben kaçak oynamayı hiç sevmem. Ben aksiyonlu şeyleri severim. Bir de klasik klasik oyunlar severim. Böyle heyecan dolu falan. Klasiksiz oyunlar, böyle şey oyunlar severim ben. Aa ben çıkıyorum. Arkadaşlar e, diğer videoda <laughs> görüşürüz. Ben çıkıyorum. Bay bay. Ama arkadaşlar vallahi ben şaka yaptım ben de. Ciddi anlamda beni çıldırtıyorlar ya. Yok yok arkadaşlar. E, maç başladığında sizden siz başlatırım videoyu. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, ee, ee, şeyim bitti. Ee, maç bitti. Ama direkt bana sarıyorlar. Bundan gıcık kapmaya başladım. Bir murder olmak istiyorum ya. Ama murder olma şansı bende nerede? Ya o değil ya. Şu şu. Aynen bu. Buradakilerden en iyisi bu. Evet arkadaşlar, bir dakika. Telefon işte şey, tablet ne işte sabitlemem lazım neyse. Tablet mi, telefon mu, bilgisayar mı neyse işte, ha sabitledim. Ee, arkadaşlar e, ama innocent olmak istemem ya. Abi niye innocent yapıyorsun? Çıldıracağım, bayılıyorum. Da. Bak ben öldüm. Abi ben öldüm, ben öldüm. Beni böyle öldürdün yani, böyle öldüm ben, böyle pa- yeri parçam böyle ee, diye öldüm ben. Tamam mı? Da beni sayma bak, ben öldüm, ben yokum. Eee ben öldüm. Kafamı sallıyorum gerçi, nasıl ölmüyorum? Lan şu sesi kısın ya, kısın abicim, kısın abicim. Kısın abicim şu sesi. Durun bir dakika arkadaşlar ya. Tamam, bu yeter. Telefonum sesini açayım ben. Buradan birisi katil. Bunlardan birisi katil. Birisi çat diye herkes öldürüyor çat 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 arkadaşlar. Bu değil. Bu da değil. Bu ikisi güvenli. Çünkü bıçak sesi duydum. Ha evet, güvensiz adam. Evet işte işte evet evet evet. Beklenen adam. Evet gel bakayım, gel baba. Ben seni bir şerifin yanına göndereyim. Baba. Hop ben kaçar. Hop ben şuradan, ben buradan, ben böyle. Hop ben böyle. Hop şöyle. Ben seni bir şerifin yanına göndereyim de gel bakayım. Gel gel. Gel gel. Şerifi bulacağız, dur. Dur bekle biraz. Bir bekle. Ne kadar sabırsızsın. Ölmek için.
Arkadaşlar ölmedi. Abi kaçamadım ya. Ben niye kaçak oynamıyorum ki? Ya ama arkadaşlar ya ben kaçak olunca hiç sevmem. Arkadaşlar e, burada videomuz sonlanmıştır. Lütfen beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Diğer öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.